Herkese selam. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ın Hexxit e, şeyine devam ediyoruz. Hexxit moduna devam ediyoruz. Modpack'ine. E, direkt zombi sesi geldi. Evet. Ah, sabahmış. Önce bir, önceki bölüm elmas falan bulmuştuk. Bir yerde bir zombi var ama. Şimdi diyorum ki bi- biraz evden açılmayalım. <laughs> Önce bir zırhımızı yapalım, demir setimizi yapalım. Niye zombi sesi geliyor? Şuraya da kapı yapalım. Ben hala ocağı koymamışım. Şey değil. Şöyle atalım. Ee, bir dakika, ben sensi arttıralım mı? Tamam. Çürük et pişirince ne oluyor? Deri. Evet. <laughs> Normalde böyle bir şey yok da Hexxit'te bunu yapmışlar. Güzel olmuş bu. Çürük et pişirince de deri vermesi. Ama derimiz çok var. Ee, demir koyalım. Çok zombi sesi geliyor. Zombi sesini biraz kısabiliriz. Nerede? Ses zaten direkt burada. He. Sesi o zaman bir indiriyoruz. Başka yok değil mi? Tamam. Tamam, bu demiri pişirir. E şu zombi sesleri nereden geliyor? Mağaraya girerim. Evin altında mı zombi var? Evin altında var. Yanlış kazmayla. Çok demir çıktı. Şöyle ışık aydınlat. Kömür bulduk. Güzel. Kömürü alalım. Tamam. Redstone da alalım. Hızlandırma falan, kazmaları hızlandırmada işe yarıyor. Demek ki evin altında var. Cidden evin altında var. Ya ben zombi sesiyle yaşayamam. Bir aşağı bakalım. Şöyle.
Ay geliyor bak. Aha. Aa altta. Evet. Meşale. Şundan yapılıyor mu meşale? Yapılıyor. Zombi. Evet. Merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Burada parti yapıyormuşsunuz duyduğuma göre. Tamam, bunları girip keselim. Buraya koy. Ne? Bu muydu? Bir dakika ya. Bu böyle bitemez. Bitmiş. Böyle bitti. Peki. İskelet kafaları. Evimizin altında maden olması ne kadar güzel. Abi yalnız evin altında yani şey bulmayız değil mi? <laughs> Yani hemen nasıl buldum ya? Evin altında böyle. Ha, buradan da şeye çıkılıyor. Gece olmuş herhalde. Bak zombi. Işık var. Yok, o normal ışık. Bak o buradan gelecek. Hızlı koşma yok mu? Aç, açlık, açlık. Evet. Evet. Gece değil mi? Önce yemek yiyelim. Yemeğim de mi yok? Şunu yesene. Bir bakayım kalp yeniyor mu bir de.
Selam. Oh. Sen niye ölmedin? Üstünde bir şey var. Okey. Tamam, demirlerimiz pişmiştir bakalım. Bir de yemeğe ihtiyacım var benim. Burada var mı? yirmi bir tane de elmasım mı var benim? Ana, bayağıdır girmiyorum ya, unutmuşum. Şu yemekleri de ısıtırız. Şimdilik otuz dört tane demir yeter ya. Bunları da birleştir. Demirleri çantaya atalım. Lapis atalım. Deri atalım. Bunları bir atalım. Bunları niye atıyorum aslında, değil mi? Bizim pattern chest'imiz yok muydu? Yoktu. Çantaya at. Şu iki tane kitabı da atalım. Altın cevheri. Şöyle boşaltalım. Şu bende kalsın. Taş da bende kalsın. Tamam. Bunları da at. Okey. Bunu taşla güçlendirmeliyiz. Yok, buradan değil, buradan. Tamamdır. Bunu da acaba böyle <laughs> güçlendirebiliyoruz mu? Yok. Yani şimdi demirden şey yapmaya başlayalım. Seti. Tamamdır. Seti yaptık. Güzel. Şimdi öncelikle yemek. Bunu da üçe al. Tamam. Şimdi nereye gidelim? Ben bir şuradan ilerleyeceğim. Belki böyle bir şey falan vardır. Galiba var ileride. Haritadan bakıyorum. Var galiba. Eh. Lapis lazuli, redstone falan çok var burada. Çok güzel. Güzel, yedi tane de yemek aldık yanımıza. Gidiyoruz. Kule var. Bir kuleye girelim. Bölümde bir kuleye girelim.
Acaba kalkan falan var mı? Var da oyunda. <laughs> Ya, yapsak mı? Altın. Güzel. Oyunda böyle değişik yapılar falan da vardı diyordum. Evet, bir yapı karşımıza çıktı galiba. Arka arkaya iki tane mi? Acaba direkt en üsttekinin şeyini mi alsak? Aa, bir tarlanın şeyi bu. Yürüyor bak bak. Benim burada olduğumu nereden tahmin ediyorsun? Merhabalar arkadaşlar. Sen niye geliyorsun? Selam. Oo, ka- karşı kuleden geldi. Adam karşı kuleden geldi. <laughs> Altın da kapattım artık orayı. Şöyle kapattım. Deri, bot. İyi. Bak bak. Oy. Lan sen nasıl geldin buraya? Ver kalbi. Ya zombi de mi var? Aa, zombi yukarıdan düşüyor. Aa, herkes geliyor. Öleceğiz herhalde. Oo. Selam gençler. Ne yapıyorsunuz? Lav neyse artık. Bir canı alalım. Düşen biri yok değil mi? Abi hep arkayı kapatalım.
O okçu ve zombi. Lan! Oha! Ya bir de arkayı kapatacaktım. <laughs> Heh, boss da var. Zombi boss. Mükemmel ya. Vampirik zombi bir de. Bak bak. Vurunca can çalıyor. Öleceğim öleceğim. Gelme. Oy. Neler çıktı. Çok iyi, çok iyi. Bu lağımdan bir şey yapılıyor muydu? Bu lağım ne işe yarıyor? Bir aratacağım, bekle. Bu kadar mı yani lağım? Peki. Elindeki yayı versene. Aşağı düşersen bir şey olmaz. Şöyle. Şunları öldüre öldüre bari canlarını alayım. Çok güzel. Ya gelme örümcek. Oho. Bu bölüm bayağı bir aksiyona girdik. Merhaba örümcek. En aşağı mı düştü bunlar? Ben bunu açmamışım. O çok iyi. Üst kata gidelim. Hey. Ya sen ciddi misin? Üstüme mi atladın ya? Aa, çakmak. Şunu at. Gereksiz gereksiz şunu at. Okey. Şunu yiyemiyoruz, mantar bitmiş. Üstte falan yok mu değil mi?
Burada normal örümcek var sanırım. Çok iyi. Gelme. Ok da topluyoruz ha. Selam. Yayı geldi. Güzel vurduk. Oh. Oho, neler oluyor? <clears throat> Bana az önce zırh çıkardınız. Bir daha çıkarsanız zırhı. Ohoy. Aşağı düşen bir şey var. Onlar en alt kattan gelecek. Zamanımız var. Şimdi at. Zümrüt. Zümrüt alalım. Water grenade mi? Al. Altın avuç. Kemikler lazım olur. <laughs> Vuramadı ya. Bekle bir şey atayım. Elmayı at. Bunları birleştirelim. Elmayı geri al. En üst kata geldik. Olamaz ya. Olamaz bu, olamaz. Dur dur. Az önce aşağı düştü. İki kat aşağı düştü. Önümde bu. Belli. Yemeğimi yiyeyim. Bu arada üstteki boss'u nasıl yeneceğiz? Ok atarız. Değil mi? Hop. Ben buna vurunca niye canım gidiyor?
Vurunca canım gidiyor. Su lazım ya. Of. Canım da olsun. Öyle. Hoy. Elması al. Aldırmıyor bunu. Ben yukarı kaçar. Oy. Öl. At şunu. Ne yapalım? Demiri at. Pantolonu at. Bunu at. Artık bu yayı da at. Yeni yayımız var. Lan. Keep inventory var mı? Niye koyamıyorum bu? Bal kabağı çünkü var. Ben şöyle bir kendimi kapatacağım. Keep inventory yapıyorum. Bu bir hile değil. <laughs> Mode. Keep inven. Keep inventory. True. Game mode yazdım değil mi ben? Game rule. Game mode yazdım kesinlikle. Ne kadar güzel yazıyorum ya. True. Yaz artık. Heh. Tamam. Ee, diğer bölüm buradan çıkacağız arkadaşlar. Bu bölümlük benden bakar. Bu bölümlük benden bu kadar. Görüşürüz.